Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brain Test oynuyoruz. Brain Test'i ben yükledim. Ve birkaç seviye oynadım. Seviye yedideyim. O yüzden bu kadar geldim. Seviye birden seviye yediye kadar geldim. Şimdi Brain Test'e geçelim. Kilidi açmak için sola kaydır. Kaydırayım. Basit. Abi. Ne haber, nasıl kandırdım ama. Kandıramadın ki. Kedi çok aç. Lütfen onu doyur. Doyurayım. Ne oluyor? Al pisi pisicik al. Tellerden geçsene. Pisi pisicik. Pisi pisi. Atlasana. Allah. Anlamadım. Çok mu? Ha, dikkat et, yazılı olan kedi de bir kedi. Ama saçma bence. Ama güzel. Yeşil top nerede? Burada. Mavi sarı eşittir yeşil, en sevdiğim renk. Arkadaşlar reklam girdi, olamaz. Fark etmedim. Reklamı atlayayım. Arkadaşlar geldim. Seviye ondayız. Bu resimdeki tuhaflık nedir? Buldum. Balkabağı sanki uçuyor. Yok, uçmuyor. Hmm. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Altı parmağı var. Altı parmağı var. Aynen. Ben de onu dedim. Hangisi daha uzun? Mart, Şubat, Ekim. Şimdi ee, Şubat. Bu kadar. Gördüğün, gördüğün gibi en fazla harf Şubat'ta var. Ana ben salladım arkadaşlar, çaktırmayın. Ben e, harf olarak düşünmedim. Abi Süper Bulb istemiyorum ya. Arkadaşlar Süper Bulb verip duruyor. Videodan önce de vermişti. Hadi düşen elmalardan beş tane yakala yakaladım. Yakaladım, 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 yakaladım. Sıfır tane yakala diyor. Bu arada bu elmalar nasıl uçuyorlar yahu? Harbi ha. Tekirin diğer tarafa atlaması gerek. Atlasın. Düştü. Beyinsiz tekir. Hmm. Atla. Atla yazısını mı götüreceğiz? Dağları birleştirelim. Zıpla tekirci.
Aa, mantar. Oo, arkadaşlar şuraları bir yere basıyordum. Kaydırıyordum, mantar geldi. Nereden geldi o mantar? E, yoktu sanırım bu mantar. Bir, bir yere tıkladım öyle geldi. Tekire mi yedireceğiz? Al al ke, tekir tekir. Of. Arkadaşlar bence saçma. Tekir büyüyor sadece. Yani bence. Mahallemizin kedisi Tekir'e, bunlar çocuk oyuncağı. Çok tehlikeli, hemen bir şey yap. Kabloyu keselim değil mi? Hemen çok tehlikeli. Kabloyu keselim hemen. Kapak. Arkadaşlar sakın siz bunu evde denemeyin. Bu ne? Kapatalım mı? Düğmesine bastım, kapandı ya. Çok basit. İşte bu kadar basit. Reklam girmez inşallah. Ha. dört artı beş tüm. Şimdi beş kere beş yirmi beş artı dört daha yirmi dokuz eksi iki daha yirmi yedi. yirmi yedi. Basit. Bilirsin bunlar matematiğin temeli. Bu sıra bu sıra bu sırayla tıkla. bir kırk dokuz seksen beş yedi on bir yüz bir. Bakın bir kırk dokuz seksen beş yedi. Ee, tamam şunları ezberlesem yeter. Şu bir kırk dokuz seksen bir kırk dokuz seksen yedi beş on bir yüz bir gönder. Nasıl ya? bir kırk dokuz seksen beş beş yedi bir kırk dokuz seksen beş yedi on bir yüz bir. Olur. Heh, tamam. Hafızam oldukça iyi bence. Saklı sayı ne dedi? beş, on beş, yirmi beş, taş yüz. Aha. kırk. Doğru. Aynen bu şekilde tüm soruları kurcala. Arkadaşım istemiyorum Super Bowl. İstemiyorum. Benim ipucum var ha. Kaç ayda yirmi sekiz gün vardır? on, dur kaç ayda? on iki. Basit. Kaç ayda yirmi sekiz gün vardır? Her ayda yirmi sekiz gün var. Hepsinden az yirmi sekiz gün var ya işte. Aynen. Lütfen çocuğu kurtar. Ha. Ha, hav, kış bakayım. Çık, çık.
Çocuğu niye ağlatıyorsun? Allah. Taş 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 gel. Köpeğe taş atalım. Ha. Ha. Kürek. Aa, aa, ana dur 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 kemik. Al. Ye. Ye çocuğum ye. Kemik sana iyi gelir. Bu köpeğe vermeyelim kemiği. Nom nom nom. Tamam verelim artık. Hızır gibi yetiştin. Kara koyun nerede? Nereden bileyim nerede? Hmm, kara koyun çağıralım. Kara koyun gel bakayım. An dur ne yaptım? Ne yaptım ki ben? Aa kara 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 yazısı oynuyor. İşte orada. Ya çark da gelmesin istemiyorum. Alfabedeki son harf nedir? Z. Nasıl? Alfabedeki son harf A mı ya? Allah. Alfabedeki son harf nedir? Z işte Z. Z. Allah Allah. Bence kandırmaca var. He anladım arkadaşlar. Alfabedeki son harf nedir? E. Yazı olarak alfabe en son E. Umarım Z'yi denememişsindir. Evet denemedim. Arkadaşlar çaktırmayın. Kedi partimizde davetsiz, kedi partimizde davetsiz bir misafir var. Onu bul. Hmm. Aha buldum bak. Şurada arkadaşlar fare gizlenmiş şurada. İşte orada yakalayın. Arkadaşlar düşünsenize. yirmi kedi birden bir fareye dalıyor. Kadını kurtarmalısın. Al al. Kedi. Kediye taş atalım. Kedi de hırsız. Hırsız attı sansın. Kedi onu tırmalasın. Al kedi. Bam. Olmuyor. Adama taş atalım. Kadına atalım. Bulut. Aa yanlışlıkla yaptım. Ben bulutu şey adamın üstüne koyacaktım. Aa okum ya yanlışlıkla bastım şeye ya. Fareyi yakala. Tamam. E hani geçit yok. Hiçbir yerde yok. Yazıda mı bir şey var? Ya geçiş yok geçiş. Ne ya?
Ve geçiş yok. Değil mi? Allah. Labirentin dışından geçeyim. Olmaz mı? E oluyor. Arkadaşlar oyunun bug'ını buldum şu an. Oyunun bug'ını buldum. Sanki hile yaptın gibi geldi bana. Ha arkadaşlar ben hile yapmamışım. Zaten böyleymiş. Ben de niye şey yok diyorum. Tekir'in karnını doyur lütfen. Al ye pisi pisi. Tekiri pişirelim hadi. Kaynayalım. Koy şunu. Bu ne? İçinden fare çıktı arkadaşlar. Hadi yine iyisin Tekir. Hmm. Bu gençler nasıl aşık olur? Hediye alın. Balon alın. Yüzük. Aa. Ya uyuyorlardı, ben de yüzükle balonu patlattım. İlk görüşte aşk diye ben buna derim. Arkadaşlar bu videomuz bu kadar olsun. Brain Test'in daha çok gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz.